Gerçek ismini söyle. Baştan başla.
Merhaba, ben Hiranur. Şimdi karşınızda balon. Bunu geçir, bu soda şişesini geçireceğim. Ve buz da koyacağım. Bakın bu kasayı buz, bu kasayı da kaynar su. Başım şişti onu. Buzları da koyayım.
Tamam, sen devam et.
Evet, buzları koyuyorum şu anda. Çok soğukmuş. Paket. Şey, ben de balonumu geçiriyorum. Şey, ama bu video Pırıl'dan gel gelmedi. Pırıl'dan öğrendim ben. Pırıl izliyorum çünkü hep. Televizyondan Pırıl izliyorum. YouTube'dan değil ama. Şey, ama balonu geçiremiyorum.
Yardım edeyim sana. Büyük birinden yardım almam.
Ha?
Büyük birinden yardım almam gerekiyor de. Söyle.
Büyük birinden yardım almam gerekiyor.
O kişi de anne. O kişi de
O kişi de annem. Hadi geç. Kaynamıştır anne.
Yeterli mi?
Hı hı.
Şu kaynar su.
Kaynaması yeter.
Kaynar suda dökeceğiz.
Kaynar suyu koyalım.
Dur. Dikkat et.
Hı hı. Dikkat ederim.
Yeterli deyince söyle bana.
Hı?
Yeterli mi?
Hı hı. Yeter. Hadi. Şişmiyor.
Ama içine koymam gerekiyor. Bilmiyorum, bu deney senin deneyin.
Evet. Heh. Koydum. Şişmesi lazım ama.
Dur bir dakika.
Şişmesi lazım ama.
Hı.
Şişmiyor. Biraz beklememiz lazım. Ay yavaş yavaş şişiyor bak anne. Yavaş yavaş şişiyor. Anne patlamıyor bile.
Elleme, dur bakayım ben ona.
Şişiyor. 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 Evet şişiyor. Merhaba, benim burnumu görüyor musunuz? Şişmedi ya. Kaynar suya koyacağım şimdi. Şişmediği için. Kaynar suya. Eriyorum. Erimiyor. Erimiyor.
Dur bir dakika, galiba kaynar suda mı şişecekti?
Yo, buzda.
Aa evet, kaynar suda şişiyor bak.
Aa. Evet. Aa, ne güzel. Şişiyor.
Hadi ya. Birazdan öyle olur. Buraya koyduk, buza koyduk mu eriyor. Hı.
Peki neden e, sıcak suya koyduğumuzda şişiyor, buza koyduğumuz zaman eriyor? Hani sönüyor.
Neden?
Neden?
Neden biliyor musun anne? Bunun soğuk havası olduğu için.
Aa bak şişiyor sanki.
Seyredeyim ben bunu. Anne birazdan öyle olur, dik, dikilir.
Şişecek mi daha da?
Hı.
Aa evet.
Bu şehir.
Biraz daha kaynar su koyalım mı?
Hı hı. Koyalım. Çıkartalım bunu.
Hayır çıkarma.
Çok koyalım ki şişsin. <gasps> Anne dik oluyor. Anne dik oluyor.
Evet.
Dik oldu.
Deneyimiz başarılı oluyor sanki.
Evet. Şişiyor yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle <gasps> an takipçilerim varmış.
Evet.
Gördüğünüz gibi bakın hiç patlamıyor. Bakın havası oldu şurada.
Neden peki sıcak suyu koyduğumuzda şişti? Kaynar suya.
Çünkü sıcak havası olduğu için. Terliyoruz ya yazın.
Öyle mi? Peki ne kadar bekleyeceğiz daha da?
Çok.
Daha da şişecek mi?
Hı. Dik olacak.
Oldu bence. Bence bu daha da şişer mi? Emin misin?
Eminim Ömer. Eminim. Terlemiş. Terlemiş, çıkaralım.
Şimdi buza koy.
Tamam.
Koy kızım içine. Koy.
Tamam. Koydum. İni, insin. Buz düştü.
Bakalım.
Bakalım ne olacak. İniyor.
Dur hemen ama beklemen lazım.
Evet. Buzu elleyebilir miyim?
Aa bak iniyor sanki. Bak bak bak.
Aa evet. İniyor sanki.
Evet gördün de anlat. Bak.
Evet, gördüğünüz gibi iniyor.
Buzun içine koyduğumuzda neden söndü peki içindeki hava?
Neden biliyor musunuz? Soğuk hava olduğu için.
Hı.
Bu balon da bizim.
Hadi an şimdi deneyimizin sonuna geldik. Onu anlat.
Deneyimizin sonuna geldik.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Bir dahaki.